Eksik parçamı bulmalıyım. Neyin peşinde olduğunu bilmediğimi mi sanıyorsun? Arkadaşlarımın başına gelenler senin yüzünden geldi.
Ben onları venalize ettim.
Onları vanalize mi ettin? O da ne?
Hipnotize edilmiş vampir konuşması.
Öyleyse neden hipnotize ettim demiyorsun?
Çünkü venalize edilmiş kulağa daha hoş geliyor. Ha?
Dinle, gizli bir mağarayı aradığını biliyorum. Böylece aileni geri getirebilirsin, anlıyorum. Ama bunu yapmanın yolu bu değil.
Biliyor musun? Aslında haklısın. Çünkü işe yaramadı. Arkadaşlarını venalize ettikten sonra bir de beni sadece bir hademeye götürdüler. Büyük başarısızlık.
Anlamıyor musun? Onları her şeye karşı venalize etmek yanlıştı.
Yine haklısın. Gizli mağarayı bulmalarına ihtiyacım yoktu. Çünkü Willa bunu benim için çözdü. Bu arada Willa, mağarayla ilgili bölümü yüksek sesle okuduğun için teşekkürler. Mağaranın kurs ininde olduğu kısmı yani.
Bırak kalsın.
İyi, öyle olsun ama ben yapmam gerekeni yaptım. Kuyruklu yıldız döndüğünde uyandım. Ama ailem uyumaya devam etti. Sonsuzun geri kalanını yalnız geçiremem.
Vena, arkadaşlarımızı serbest bırak. O zaman sana yardım edeceğiz.
İşte yine başlıyorsun Addison. Aklını mı kaçırdın?
Ama o yalnızca ait olduğu yeri bulmaya çalışıyor, benim gibi.
O senin gibi değil. Bizim inimizde bir grup vampir yetiştirip Seabrook'a girmelerine izin vermeyeceksin.
Bana yardım etmeyeceğini biliyordum. Üzgünüm Addison. Ama ay taşlarını alıyorum ve ailemi uyandırıyorum.
Ah! Addison!
Vena, hayır! Onları kurtarmalıyım.
Bana bir sır ver.
Sır!
Bana bir mağara ver.
Mağara! Merhaba Addison.
Durun, kendinize gelin. Hemen normale dönmenizi istiyorum.
Addison. Neler oluyor? Her şey bulanık.
Bunlar da ne?
Hipnotize oldunuz. Willa haklıydı. Vena ile ilgili bir terslik var. O bir vampir.
Tabii ya, depreme o neden oldu.
Tabii ki oldu.
Winter ve Wade nerede?
Hatırladım. Gizli bir mağaraya bakmaya gitmiştik ve sonra bir yarası uçup onları yakaladı.
O Vena'ydı. Gizli mağarayı bulmak için kurtları kurtiniyle götürmüş olmalı. Bu yüzden seni araştırdı Zed.
Mantıklı.
O zaman neden tezahürat yapıyordum?
Sanırım bunu benim için yaptı.
Bir anlamı yok.
Kurtları kurtarmalı ve Vena'yı durdurmalıyız.
Bekle, bizi nasıl hipnotizden çıkarabildin?
Sanırım Vena sizi hipnotize edebilseydi ve ben hipnotize edebilseydim o zaman bunun anlamı...
Güven bana Addison. Onun gibi değilsin.
Tamam o zaman. Kurtinine. Kurtları hipnotize edeceğim. Siz ikiniz zombi çıkışınızı yapın.
Hadi yapalım.
Bir planı olacağını biliyorum.